Bu 5 yırtıcı tehlikeli ancak doğru evcilleştirildiğinde adeta bir kedi gibi sevimli oluyorlar. Ama hangi yırtıcılar böyle? 1. Tilki. Genelde sinsi ve tehlikelidir. Ancak yavruyken alıştırıldığında adeta bir köpeğe dönüşebiliyorlar. 2. Kesinlikle büyük dev bir kedi. Çita. Çitalar Afrikalıların en iyi avcılarından biridir. Ancak çitalar küçük hayvanları avlar, insanlara ve büyük hayvanlara saldırmazlar. Hatta insanlara alıştığında kendilerini adeta kediler gibi sevdirirler. 3. Kesinlikle bir çocuk gibi rakun. Ellerini kullanabilen bu küçük hırsız doğru bir şekilde evcilleştirildiğinde adeta bir çocuk gibidir. Ama neden çocuk gibi? Çünkü evinizdeki eşyaları karıştırıp saklayabilir. 4. Şok olacaksın. Kurbağa sürekli zıplar. Ancak bazı kurbağalar o kadar sakindir ki kucağınızda bile oturur. 5. Kesinlikle çok vahşi ama bunu bile evcilleştirdiler. Kartallar genelde avcılıkta kullanılır. Ancak yanlış bir hareket yapıldığında ciddi hasarlar verebilir. Burada senin gibi güzel insanlar var. Aramıza katıl, abone ol.